Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D'deki en zengin hesapları inceleyeceğim. Gerçekten bu hesaplar ultra zengin. En azından öyle olmasını umuyorum. İnceleyeceğimiz hesaplar neden bu kadar zengin ve çoğu hesap niye bu kadar fakir? Onu bugün öğrenmeye çalışacağız birazcık da. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Bağırma be, bağırma.
Bağırmıyorum ya. Sen bağırma dediğin için bağırıyorum şu anda. Evet. Ne oldu? Ne yapacaksın ya? Ne?
Ya.
Ne oldu bize ya? Özgü? Ne oldu bu insanlığa? Gerçekten anlamıyorum. İnsanların sinirleri bozuk Özgü. Gerçekten depresyona girdi. <laughs> Ben çok depresyona. Özgü şaka. <laughs> bir Nisan. Özgü.
Bu sefer Nisan'a bir ay var, yaklaştık.
Hah.
bir Nisan'da yap ama espri, tamam mı?
Tamam.
Bak bu sözümü hatırla, bir Nisan'da ağzıma etmeden bırakma beni.
Tamam.
Bak o şartla satmadım seni.
Tamam. E bugün ne yapıyoruz?
Bugün ultra lüks, efsane, efso zengin, bayağı bir zengin hesapları inceleyeceğiz.
E. E. Aa. Hadi ya.
Her şeye sahip, sonsuz elmaslı, sonsuz altınlı hesapları inceleyeceğiz.
Vallahi. Vay be. Öyle hesaplar var mı?
Bilmiyorum ki.
Ha.
Arkadaşlarımıza gönderin dedim, gönderdikleri kadar.
Ha.
Hı.
Acaba en çok hangi kaç elmaslı hesap var ha?
Ben de merak ediyorum. Bakalım en zengin kimmiş arkadaşlar? Hepsini aklımızda tutacağız.
Evet, o zaman ilk hesapla başlayalım mı?
Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk hesabımızdan
Evet. Senin. Aa. Bu ne ya?
baş başlıyoruz.
E sen zengin hesap demedin mi?
Evet.
E bu ne?
Evleri var. Ev almaktan parası ve elması bitmiş. Görüyorsun değil mi?
Aa evet. O da zengin oluyor. Ya da olmuyor.
<clears throat> Arkadaşlar niye böyle yapıyorsunuz? Arkadaşımız tam tamına iki elmaslı, tek evli ve dokuz bin altınlı bir hesap vermiş.
E bu hesap bildiğin fakir.
Fakir.
Varoş, yoksul.
Yani arkadaşlar biz size dedik ki zengin hesap verin. Zengin anlayışınız bu mu?
Evet arkadaşlar, madem siz böyle hesaplar gönderiyorsunuz, o zaman video konusu değişir Özgü. O zaman ne olur biliyor musun?
En fakir.
En varoş, en ağzı kokan, en elmassız ve altınsız hesapları inceleyeceğiz arkadaşlar.
En yoksul. En evsiz.
Evet arkadaşlar, hiç görmediğiniz kadar fap fakir hesapları göreceksiniz bu videoda. Birinci hesabımız Eco ile oyun.
Evet, arkadaşımız zengin hesap verdim diye vermiş hesabını.
Evet arkadaşlar ve hesap fakirlikten ölüyor. İki elması var sadece.
Evet, harcayalım mı, anı bırakalım.
Evet ya.
Bir konfeti alalım, iki tane alalım diyorum ben.
Evet Özgü, bak şimdi para parayı çeker diyorlar ya. Şimdi parasızlık da parasızlığı çeker Özgü. Ne kadar parasızsan o kadar az paran olur.
Aynen.
Evet, o zaman ne yapıyoruz? Biz de Eco'ya yardım edip o elmas, iki elmasını da hepsini de harcıyoruz. Harca Özgü.
Eco'ya yardım etmek için olan elmaslarını da harcıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda Eco'nun tam tamına sıfır elması var. Tam da hesabına yakışır şekilde.
Eco'nun elmasını sıfırladık.
Aa, ama altın dokuz bin tane var.
Aa.
dokuz bin altın dursun mu? O zaman arkadaşlar daha da fakir yapmak için o dokuz bin altında harcıyoruz.
Altını da harcıyoruz. Evet.
Hay bakalım, dokuz bin altına da bir şeyler alalım Özgü.
Karakterine bir katkımız bulunsun şimdi.
Evet arkadaşlar, çünkü buradaki bu videodaki amacımız ne? Daha da fakir olmak Özgü.
Evet.
Al oradan, al altı bin liraya bir saç. Tamam.
Bu olsun. Al.
Şimdi ne kadarı kalıyor?
Bu olsun.
üç bini. Tamam, üç bin de harcayalım.
üç bin için arkadaşlar şapka seçiyoruz. iki bine bunu alalım.
üç, üç bin lira. Evet. Bir tane daha bir şey seç. Hadi bin liralık daha bir şey seç.
Bunu alalım. Evet, bin liraya da eldiven alıyoruz.
Evet ve kaydet Özgü. Hadi bakalım, satın al.
Daha havalı oldu bu arada. yedi bin mi?
Aa, iki bin.
Ah, karakterinin yerine kaydediyorum.
iki bine de bir şey al.
Hadi bakalım o zaman.
Ha tamam. O zaman satın al.
Aa,
Ve aa, bitmiyor.
olsun.
Neyse arkadaşlar. Ve sıfır elmaslık ve yüz otuz bir altınlık bir hesap. Fap fakir. Şu andaki en fakir hesap bu. Bence bu kazanacak Özgü.
Arkadaşımıza bir sürpriz yapıp bir de petlerinin adını Maya ve Özgü mü koysak?
Evet. Doğru. Anı bırakalım.
Arkadaşlar ya.
Hadi bakalım bu yoksul hesaba bir tane de anı bırakalım. Aa, zaten Maya varmış.
Hadi bakalım. Evet, buraya da Özgü yazdım. Anı bıraktık.
Evet ya, çok güzel bir anımız oldu. Evet bakalım şu andaki en yoksul hesap, bakayım adı neydi?
Ha, dur, Eco ile oyun.
Eco ile arkadaşlar en fakir hesabı seçiyoruz. Eco ile oyun.
Evet, şu anda bunu geçmediği sürece, evi olmadığı sürece ve kostümü olmadığı sürece en fakir hesap bu.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci hesaba geçelim.
Geçelim. Şimdi de ikinci hesabımıza giriyoruz.
Evet bakalım ikinci hesap nasıl bir şey çıkacak acaba?
Bakalım bu, aa bu daha zenginimsi.
Aa, olmadı ama arkadaşlar. Böyle mi dedik ya?
Gözünü seveyim arkadaşlar. Zengin hesap dediğimizde fakir hesap vermelisiniz.
Evet arkadaşlar şu anda iki yüz dört elması var. Bakalım evlerine bakalım.
Evlerine bakalım. Bir de zengin diye veriyor hesabı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de ev var.
Maya biri bedava geliyor.
Zırhlarına bakalım.
Biri bedava geliyor.
Zırhlarına bakalım.
Evet, şimdi zırhlarına bakalım arkadaşlar. Bakalım bir zırhı var mı?
Bir tane de zırhı var.
Bir tane zırhı var.
Hmm. Çok da zengin sayılmaz ama fakir de değil şimdi. Yoksul değil yani, anlamadım.
Fakir değil. Orta halliden biraz daha düşük seviyede şu an. Madem siz fakir hesaplar verdiniz, daha da fakirleştirelim.
Evet arkadaşlar bakalım fakir hesap challenge yapıyoruz burada.
Herkese bir katkımız bulunsun bence.
Evet bakalım şimdi kostümlere baksana.
Aa, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şöyle... Aa,
Aa, evet.
çok güzel oldun hayatım.
Hadi bakalım.
Aa,
Aa! Oo!
harika.
Vay canına. Evet bakalım. Vay.
Aman tanrım.
Zaten bu ayakkabılar benim favorim.
Yani.
Özgü kaldı mı?
Aa.
Evet. Kaydet şimdi. Hadi bakalım.
Kaydedelim. Hatta siyah etek daha çok.
Hadi bakalım kaydet.
Kaydedelim. yüz doksan üç elması.
Evet. Al bakalım.
Emin misin?
Al Özgü. Aa, fakir challenge yapıyoruz burada.
Doğru.
Al.
Doğru.
Vay canına. Al ya.
Hangisi en güzel? Atlet don takımının yerine kaydedeyim mi?
Hayır. Daha yapamaz belki. İkincisinin yerine. Evet kaydet.
Amigo kız.
Kaydet.
Tamam, kaydettim. Arkadaşlar aa, altını çok fazla.
Bakalım. Vay canına. Ama bakalım şimdi adı neydi bunun?
Bakalım hemen. Rose.
Rose. Bakalım Rose o kadar da şey değil yani. Ben çok fakir bulamadım Özgü, sen.
Ya fakirin bir üst kısmı, ben de fakir bulamadım.
Yani şu anda daha fakir oldu tabii. on bir elması var ama.
Ya son haliyle yine de o kadar fakir sayılmaz bence.
Evet ya. Evleri biraz altı tane falan ya. Olmadı bu. Hiç beğenmedim.
İkisi bedava geliyor zaten. Dört evi var.
Aa evet dört evi var. Bak orada iyi. Tamam.
Bence orta halli.
Evet evet ama bir tane zırhı var. Buna ne diyorsun?
Doğru.
Arkadaşlar sizce Rose fakir mi zengin mi? Biz karar veremedik. Ben çok fakir bulamadım Özgü, yok. Yok ben beğenmedim.
Evet.
Çarpı koydum ben.
Tamam neyse.
Evet öbür hesaba geçelim.
Ben de hayır diyorum. İki hayırla uğurluyoruz.
Evet görüşürüz bir sonraki yarışmada. Öbür hesaba geçelim.
Evet arkadaşlar, giriyoruz.
Evet bakalım üçüncü hesabımız nasıl bir şey? Aa bak.
Bak otuz bir elması var.
Bak duruşa bak.
Aa!
Duruşa bak. Bak yerinde duramıyor.
Adı ne bakalım bu yarışmacımızın?
Darş.
Darş. Hemen yazıyorum Darş seni.
Bu arada arkadaşlar Eco ile oyun, yani birinci oyunumuz, oyuncumuza ikimiz de evet dedik. Ultra fakir bir hesap. Çok hoşumuza gitti.
Evet ya, o neydi öyle?
Yani bir insan uğraşsa o kadar fakir olamaz, öyle diyeyim.
Gerçekten hayran kaldım ben. Gerçekten ya, yeni kayıt olan birisi bile o kadar fakir olamaz Özgü.
Aynen arkadaş bayağı bir fakir.
Evet, en çok beğendiğimiz o oldu.
Evet hadi.
Şimdi Darş'ın, hay bakalım Darş'ın bir evlerine bakalım.
Evlerine bakalım.
Aa, bir, iki, üç, dört, beş, altı, burada altı tane.
Dört. İkisi de bedava.
Bir dakika, ikisi bedava değil Özgü bir kere. Şu iglo evi sonradan paralı oldu şimdi. Altında alınıyordu.
İyi de zaten önceden girmişse ikisi de bedava geldi.
Ta, doğru. bir, iki, üç, dört tane evi var.
Evet.
İyi tamam, idare eder. Okey, bas bakalım.
Ben evlerine hayır diyorum maalesef.
Zırh. Ben de hayır diyorum. Hiç hiç beğenmedim. Hiç beleş olan evler.
İki zırhı var, saymıyorum.
Aa, yok.
İki zırh kabul etmiyorum.
Bu diğerinden daha iyi çıktı.
İki zırh çok zengin arkadaşlar.
Yalnız otuz bir elması var. Buna ne diyorsun? Azıcık bir şey var yani.
Ne diyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Bunu diyorum Maya.
Aa, kaydet Özgü. Vay canına. Şu anda on üç elması var. Bunu değerlendirelim bence biraz.
Evet, haklısın.
Şu anda on üç elması var. Ama bir dakika. Biz bunu değerlendirirsek geçenki yarışmacıya haksızlık ya. Ben hayır diyorum, beğenmedim.
Beğenmedin.
Yok. Biraz zengin buldum.
Ya ayrıca bir şey söyleyeceğim. Şu duruşu falan biraz böyle varoş duruşu değil de biraz daha zengin, kendi bir şey sanan gibi.
Ukala.
Böyle.
Ukala duruşu bu.
Beğenmedim. Fakir duruşu değil bu.
Beğenmedim. Ben hayır diyorum.
Fakirsen fakirliğini bileceksin.
Evet.
Evet.
Fakir gibi davranacaksın.
Hayır diyorum.
Ben de hayır diyorum. Ve dördüncü yarışmacımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Geçelim. Bakalım şimdi.
Dördüncü yarışmacımız kimmiş?
Hadi bakalım.
Ay bakalım çevir.
Vay arkadaşlar, ayakkabıları bile yok.
Vay! Sekiz elmas.
Har lafım yok.
Vay canına.
Da bu ev olmamış ya.
Mua! Daha ne istiyorsun Özgü? Olsun. Bir bakalım evlerine. Bak elmas yönünden beğendim.
Harika, harika.
Vay! Son olan parasını da malını, mülkünü, tüm parasını, kalan arsasını, servetini hep bu eve yatırmış.
Zengin olmaya çalışan bir fakir.
Evet.
Çok duygulandım, çok etkilendim.
Ben de. Bir zırhlarına baksana.
Harika. Yoksa çok... Aa, yakıştıramadım.
Aa! Oldu mu bu? Bir tane zırh almış.
Neyse. Ayakkabılarına bakalım.
Bakalım.
Var ama giyinmiyor. Yokluk yaşamayı biliyor kız.
Evet. Vay canına. Fakirse fakirim diyor arkadaş.
Va, bende bile olmayan ayakkabılar var.
Zengin taklidi yapmıyor.
Evet.
Fakirim ben diyor. Ben yoksulum. Aa.
İşte kendi hesabından girdi şu an.
Evet. Neyse ben bunu beğendim. Neydi?
Ben de.
Zaza oyunda mıydı? Zazi oyunda mıydı?
Evet, öyle bir şeydi galiba.
Neydi bu? Ha? Zizi oyunda.
Evet. Ben evet diyorum.
Ben de evet diyorum ve iki evetle seni alkışlıyoruz.
O zaman.
E Özgü, bu Eco ile oyuna rakip oldu.
Aa evet.
Zazi oyunda. Evet bakalım. Şu anda iki yarışmacımız oldu.
Vay be.
En son bir daha bakacağız yani.
Aynen. Şu anda iki yarışmacımız dip dibe gidiyorlar.
Evet arkadaşlar.
Bakalım kim kazanacak?
Siz hangisini seçtiniz? Yorumlara yazın. Sizce en fakir hangisi?
Bence ilki bir tık daha fakir dışı. Ama neyse en son.
Yani evet ben de öyle düşünüyorum ama neyse.
En son.
Beşinci yarışmacımıza geçelim. Evet şimdi beşinci yarışmacımız. Bakalım nasıl birisi çıkacak. Aa yirmi bir. Bakayım adı ne? İşte öyle.
İşte öyle.
Aa, bakalım şimdi evlerinde kaç tane var?
Bakalım, yalnız kostümün var. O gözlük detayı.
Yani. Aa ama Özgü da bu kızlar ne yapabilir?
Doğru, iki ev var.
Bu kızlar ne yapabilir?
Tamam.
İki tane bedava ev dışında iki evi var.
Ben hayır diyorum.
Ya Özgü olur mu ya?
Bastım. Hayır diyorum.
Haksızlık yapıyorsun. Bak zırhlarına bak.
Ben hayır diyorum. Zırhlarına bakalım.
Bak bir. Ha, üstünde.
Bu arada arkadaşımız e, Gmail'den bana mesaj atmış.
Bak.
Paramı harcamayın, e, pastane ev alacağım demiş.
Ya çok tatlı.
O ne güzel bir kostüm.
Alalım mı? Bence ona evi biz alalım.
Evet, bence de.
Evet bakalım. Ay alıyoruz.
Ve aldım.
Ha, aldık. Vay, biz aldık sana.
Vay. Bir dakika.
E, e zengin oldu bu. Aa kaybetti. Yok Özgü, ben bunun üstüne çarpı koyuyorum. Adı neydi bunun?
Elendi. Bir dakika.
E, adı ne?
Bakalım.
İki saat adına da bakamayacağız şimdi. Hiç aklında yok mu ya?
İşte öyle.
Ha.
İşte öyle.
İşte öyle.
Evet.
Çarpı koydum.
Koy.
Artık zenginsin sen.
Hayır diyorum.
Ben hayır diyorum.
Seninki hayırlı uğurluyoruz.
Öbür yarışmacımıza geçelim.
Geçelim. Bak. Zengin ettik.
Bravo diyor bir de. Yok olmadı bu hesap. Dört el. Aa yok hiç. Ay. Aman tanrım.
Ben çıkıyorum, dayanamayayım. Dört elmas da.
Çık.
Aman tanrım.
Ay çıkamıyoruz. Bizi esir aldı. Aman Allah'ım.
Aman tanrım.
Çık Özgü çık.
Çık, elması artmadı Maya bu arada.
Çık. Ay bak. Baglı maglı hesap çık.
Beğenmedim.
Ben de.
Evet, yine giriyoruz arkadaşlar. Bu kaçıncı oyuncumuz?
Evet bu bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aa.
Aa, oldu mu ya?
Ama
Bir daha gir.
tekrar giriyoruz.
Evet tekrar giriyoruz arkadaşlar. İnatla giriyoruz. Dur ismini bir öğrenelim. Bakalım geri çıkacağız be.
Aynen.
Hah.
Nisa Yete.
Aa, Özgü bir var.
Oha ama bir şey söyleyeceğim. Zengin duruyor bayağı.
Nasıl ya? Ne bu?
yirmi, yirmi bin altını var. Bir de evlerine bakalım. Yo, vay.
Aa, yok artık ya. Yakışıyor mu sana?
Abi güzelmiş şimdi. Oo.
Vay, yok yok Özgü.
Yani tilki kostüm yani.
Yok. Ben buna diyorum ve hayır diyorum Özgü.
Sen. Oo Maya.
Aa, oldum bu ya.
Şimdi bak. Benim hesabıma benziyor lan bu.
Harbiden ya. Özgü.
Bitmiyor Maya.
Biz fakir seçiyorduk ama zengini kaçırdın.
Ben hayatımda böyle hesap görmedim.
Güzelmiş.
Bayağı zengin. O yüzden hayır diyorum.
Ben de hayır diyorum. Zengin olmaktan kaybettin kızım. Azıcık fakir ol. Git buradan. Git, iki hayırla uğurladık seni.
İki hayırla uğurladık.
Defol git.
Katıldığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür bile etmiyorum. Git. Git buradan. Evet. Yedinci yarışmacımızla karşılaşmaya hazır mısın bakalım?
Hadi bakalım. Bu arada bu arkadaşımız bana zengin hesap şifresi başlıklı bir şekilde göndermiş.
Evet. Ve herkes şifresini neden arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı yapıyor?
Aa.
Yapmayın böyle ya. Yapmayın böyle arkadaşlar.
Maya niye açık veriyorsun?
Evet bakalım. İsmi ne?
Yalnız ismi bile görünmüyor.
Ne?
Lazy Türk Pro- Bir dakika şuradan bakalım arkadaşlar. İsmi, evi o kadar büyük ki.
Ha, Crazy Türk Pro.
Crazy Türk Pro.
Crazy.
Evlerine bakalım.
Evet. Aa, bir dakika bir dakika.
Yani
bir, iki, üç tane evi var ama.
üç, dört evi var.
Hani o ev? Ha doğru.
İlk ev değil, dört evi var.
İglo ev zannettim ben onu. Tamam. Dört tane evi var.
Ee, kostüm var yani bu parayla satılıyordu.
Gerçekten yani bu nedir ya?
Yani kostümleri, yani bir kostüm var yani saymıyorum ben bunu.
Bir tane de zırhı var.
Saçlar çok fazla. Kabul edemem.
Saçlar fazla. Yok olmadı. Aa.
Hayır diyor. Hayır.
Arkadaşlar sizin zenginden anlayışınız bu mu? Bu dar gelirle hesap.
Evet.
Fakir olmasa da dar bir gelir var bunun.
Evet.
Ben buna bir şans versem diye düşündüm Özgü şimdi.
Ben hayır diyorum. Sen evet diyeceksin de.
Doğru, evlerden kaybetti. Ben de hayır diyorum valla. İki hayırla güle güle canım.
Uğurluyoruz. Bu hesap sana da bir yerden tanıdık geliyor mu ya?
Evet ya, Allah Allah.
Şifresi falan
Daha önce girmiştik herhalde Özgü, o hesaplardan bir tanesi.
olabilir.
Bakalım şimdi, dur, elması azdı sanki.
Evet, hadi bakalım. Aynen.
Bakalım.
Bakalım.
Aa, sıfır elması var. İyi iyi, beğendim ben.
Çok tanıdık ya.
Ama Özgü karakter karaktere benzer.
Doğru ya.
Bir evlerine bak bakalım.
Sıfır elması var. Şimdi evlerine bakıyorum.
Aa, bir, iki, üç, dört, beş.
Aa, üç, dört, dört.
beş, üç.
dört. İlk evi sayma.
Aa doğru, dört tane evi var.
Dört ev var arkadaşlar.
İsmi ne bunun, yazalım.
Kostümü.
Vesile. Ha?
Vesile mi?
Vesile.
Aa, bu Vesile'nin hesabı mı?
Aa evet.
Bir dakika. Parasını bitireceğiz. Arkadaşlar iyice fakir yaptıktan sonra Vesile'yi seçme ihtimalimiz olabilir.
Evet ya gerçekten arkadaşlar. Aa beş bin beş bin.
Ama daha pahalı bir şey alalım şimdi.
Aa, evet ya.
Gereksiz bir şey alalım.
Aa yüz bin yüz bin.
yüz bin lirası yok mu ya?
Otuz bin otuz bin.
Evet, otuz bin.
Buna.
Dünyanın Vesile'nin en sevmediği tarzdaki konfeti gibi şeyleri alıyorum. Paketini alıyorum.
Evet al. Vesile üzgünüm. Artık fakir hesap yapıyoruz.
Vesile, hesabının şifresini ve Gmail'ini vermene çok sevindim. Biliyorum altın ve elmas biriktiriyordun kıyafet almak için.
Evet.
Ama bugün bu yarışmaya katıldıysan elindekiler bitmek zorunda.
Evet gerçi o fakir o yarışmasına katıldığını bilmiyor ama.
Ay evet, o zengin diye katıldı. Ya Maya bir şey söyleyeceğim.
Ayrıca bu hesap zengin mi ya? Aa, sana laf dokandırmak için vermiş olmasın? Tabii sen daha önce hesabına girdin ya. Aa.
Dört elmas nereden geldi ya?
Ya niye harcıyorsun Özgü Vesile'nin altınlarını, elmaslarını?
Ne?
Ay ne kadar kötüsün ya.
Ne?
Ya ben buna dayanamam.
Dört elmas geldi.
Benim arkadaşımla elmasını altını harcama Özgü.
Maya daha elmas geliyor.
Hadi ya.
Bu ne ya?
Vay canına. Bir şeyler aldın ya. Vay. Aa! <laughs> Bir dakika dur. Bunu sence Vesile mi yapıyor Özgü? Durmadan elmas geliyor da.
Ha?
Ee, o kadar elmas geldi. Dört elmas.
Ha, popomun kenarıyla güldüm. Neyse Maya, bir al bak bir.
Ne? Ne?
Bir bak.
Ne oldu? Ne oldu be?
Vesile'nin hesabına girmeye utanmıyor musun?
Aa, ben girmedim.
Arkadaşlar ben böyle bir suç görmedim. Seni admine şikayet edeceğim. Yazıyorum lan Instagram'da.
Ay hayır Özgü. Allah kahretmesin. Ay suç aleti elimde. Ben girmedim. Vesile buradan sana sesleniyorum. Sana selam olsun. Ben Özgü'ye dedim o kadar harcama diye, bir de altınlarını harca. Allah kahretmesin. Kazananı açıklıyorum. Vesile yok, o fakir yarışmasıydı. Eco ile oyun kazandı arkadaşlar. Ona buradan alkışlıyoruz ve hoşçakalın arkadaşlar.